Çok fazla ya da çok az uyarana maruz kalmak zihinsel becerileri geriletiyor. Çok aktivite yapıyorsunuz ya da az aktivite yapıyorsunuz. Sınav yaklaştı diye kimseyle görüşmüyorsunuz ya da vıcık vıcık herkeslesiniz. İkisi aynı sonucu doğuruyor ve bilim burada şunu söylemiş. Çok fazla ya da normalin altında uyarana, aktiviteye maruz kalmak kişide bakın nasıl bir etkiye yol açıyormuş. Tepkisel ve düzensiz oluyorsunuz. Anne babalar çocuğunuz olmuyor mu böyle? Bir süre sonra olmuyor mu? Bakın kapattığımız çocuklar içeriye böyle oluyor. Filtremiz çalışmayı durduruyor. Beyin bazı filtreleri vardır. Çalışmayı küt diye durduruyor filtre. Sesler ve ışıklardan dahi stres olma başlıyor. Ve geçmişe ait olumsuzlukları hatırlıyoruz. Anne sen bana 2 sene önce şu ayakkabıyı neden almadın da küçük kardeşime aldığına getiriyorsunuz. Öfke ve panik hali yaşıyoruz. Ve orada bilim şunu söylüyor. Kapanırsak diyor, yani insanlarla bütün ilişkiyi keserek bir sınav var diye kapanırsak bedensel ve zihinsel olarak hissizleşiriz. Hedefin de bir anlamı kalmaz. Anne babanın takdirinin, övgüsünün, çevrenin ona gösterdiği sevginin de bir anlamı kalmaz diyor. Düşüncelerimiz çok yavaşlar diyor. Öğrenciyi bir yere kapatırsak.